Olması gereken mi, prenses muamelesi mi?
Olması gereken mi prenses muamelesi Arabaya binmeden senin için kapıyı açıyor.
Olması gereken.
Her sabah sana özel yazdığı kısa şiiri sesli mesajla atıyor.
Olması gereken bence. <laughs>
Hayır, bence prenses muamelesi.
Lan!
Sadece birlikte izleyelim diye sevdiğin diziyi günlerce bekletiyor.
Olması gereken.
Bir yere gitmeden önce senin uygunluk durumunu referans alıyor.
Ya kendi işi de olabilir. Bence prenses muamelesi.
Hayır, normal.
Ne normal. <laughs> Allah serinledi ha. Hazır tutuyor ya.
Canım tatlı çekti dediğinde üç farklı tatlıyla kapında beliriyor.
Ahmet! Bak düşme ha!
Bence prenses muamelesi.
Mahmut!
Öyle sırılsıklam oldu.
Özel günler dışında da çiçek almak.
Olması gereken.
Yağmur yağarken şemsiyeyi bana tutmak.
Olması gereken. Kendime tutsaydım prenses muamelesi olur.
Ama doğru olması gereken.
E o zaman niye ıslandın? <laughs>
<laughs> Hoşuma gitti.
Ben Allah razı olsun.
<laughs>
Ayakkabıma kadar ıslandım.
Tamam, durup dururken halı sahaya gitmeni isterim.
Prenses muamelesi. Hayır, kovayla değil. <laughs> Hayır.
Yıkandım.
Sen mi?
<laughs>
<laughs> Saatler olsun.